Di bawah nggak bisa ya? Di bawah. Dulu saya pernah udah lama banget, mungkin 10 tahun yang lalu ya, kesini terakhir kayaknya di bawah.
Terus Arsi apa dong?
Oke, sebentar paket satu. Hemat, ayamnya mau bakar apa digoreng?
Goreng dong.
Goreng.
Evet arkadaşlar, yemek siparişlerini verdik ve yemekler geldi. Şu anda Jakarta İmigrasya'dayız. Burada işimiz bittikten sonra gezmeye devam edeceğiz. Devam, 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 devam. Beşinci kat burası. Acaba yanlış mı geldik? Devam et bakalım, orada tekrar giriş yeri var. Jakarta gerçekten çok harika yani. Bekle, buradan fiş alacağız ama nereden? Bekle.
Selamat datang. Silakan masuk.
Gerçekten burada mı Pak?
Silakan masuk.
Ben de bilmiyorum burası nereye. Yanlış mı geldik acaba? Yanlış geldik belki. Soru soralım mı? Aslında doğru geldik. Evet.
Oo.
Çok yüksek gerçekten.
Oh,
Burası alışveriş merkezinin park yeri yukarıdaki. Evet, çok büyük yüksek binalar var. Bilmiyorum, boş bir alan bul. Fark etmez.
Ih, enak banget.
Başka orada da boş yer var. Oraya yapalım mı park?
Olur.
Gel sen beni takip et. Burada bir tane boş yer var. Okey. Şu anda büyük bir alışveriş merkezine geldik. Burası alışveriş merkezinin motor park alanı. 5. kat. Yukarıda bir yer.
Hangisi acaba?
Nggak tahu. Ini kan. Oh,
O beraber yani.
Oh,
<laughs> Kaçıncı kat gideceğiz? İki mi?
Nggak tahu, terserah.
İkiye gidelim.
Ya sonda. Ini aja, bis yuru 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 gitu ya, nyaman.
Evet.
Jadi Cindy ini aja dulu. Dot. Dot.
Burası yemek bölümü değil mi?
Iya. Ini telepon.
Tekrar mı aşağı kat inelim?
Vivo, Vivo ini sama.
Burası gerçekten büyükmüş bayağı.
Nah ini audio.
Oo, bayağı yüksek burası. Burası olduğuna emin misin? Burası en son yer gibi biraz. Evet arkadaşlar, şu anda ilk önce bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra gezimize devam edeceğiz. Bakalım hangi yemekler var burada.
Boleh sambil duduk dulu aja.
Okey, ben bunu seçiyorum.
Ini satu.
Evet.
Oke. Sambil duduk dulu aja, mau di mana duduk sini aja. Iya, yang ini tuh.
Hey, sen ne seçtin? Hangisini seçtin sen?
Kalau ada paketannya kita ada di sini.
Mau pakai tema.
Iya, paket hemat.
Ini kalau aja.
Bu ne oluyor?
Ini paketnya.
Iya, nih ikan-ikanannya nih, kita ada di sini ikan. Nila, ini ada nila, ada bawal.
Nih, ini udah sama minumnya ya. Ini udah sama minumnya.
Iya, betul, udah sama minum.
Udah happy nih.
Ama aynı doğru, aynı model.
Aina. Ya udah yang ini.
Nila, nilainya bisa dibakar, bisa digoreng, mau apa?
Goreng.
Goreng aja.
Ini sayurnya boleh pilih.
Ben goreng istiyorum.
Boleh dong, ada kangkung, toge,
Sayurnya apa? Ada sayur asam, kangkung, paket.
Okey, kangkung.
sayur asem, kangkung.
Kangkung. Ini udah sepaket ya, bener ya?
Kangkung, iya.
Ya, benar, benar kok.
Terus Arsi apa dong? Aku ini aja.
Apa? Ayam bakar.
Oh, kalau ini mah ininya sayur asam ya, bukan kangkung.
Ya, bisa bebas dipilih Kita semua bisa.
Oke, ini saya yang ini paket satu.
Oke, sebentar paket satu. Hemat, ayamnya mau bakar apa digoreng?
Goreng dong.
Goreng, oke, siap. Dada paha.
Dada.
Evet arkadaşlar, yemek siparişlerini verdik ve yemekler geldi. Burada balık var, yanında pirinç var, salatalık var, marul var. Bu da sosu. Bu da kangkung dedikleri yeşillik. Burada da tavuk var aynı şekilde.
Sampai ketemu lagi, Mbak ya. Sampai ketemu. Lanjut, Mbak.
Bu da neydi bu? Nutrisari mi?
Setelah ini dibiarkan
Bu da portakal suyu.
Terus itu dikasih atasnya.
Şimdi mağazadan ayrılıyoruz. Gitme vakti geldi. Her şeyi koydu mu motor içine?
Böyle gibi. Oh,
Okey, hadi sen motoru çalıştır. Ben video çektiğim için motoru ben kullanmayacağım şimdilik. Daha sonra kullanmaya devam ederiz tabii ki de. Burası arkadaşlar Jakarta Selatan bölgesi oluyor. Jaksel olarak da geçiyor diğer adı. Jakarta gerçekten çok büyük yani. Ama şöyle Jakarta'da deniz taştığı için yavaş yavaş belki yaklaşık belki 20 ya da 30 yıl sonra Jakarta'nın 3'te 1'i tamamen sulara gömüleceği bildirildi. Yani İlla ki siz de görmüşsünüzdür. Jakarta şu anda başkentini başka bir bölgeye taşıyor. Başka bir adaya. O yüzden Jakarta'da taşınma faaliyetleri var. Bunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi her yer motosiklet.
Evet arkadaşlar, şu anda Jakarta Selatan bölgesinden ayrılıyoruz. Tekrar Bogor bölgesine gidiyoruz. Bugünlük video bu kadar olsun. Tekrar bir sonraki videodan herkese görüşmek üzere. Yeni gelen arkadaşlar olursa da kanalıma abone olurlarsa çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bay bay.